Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalına hoş geldiniz. Evet, sabahın erken saatlerindeyiz. Yavrulu takımlarımız var. Onlara e, mamalarını vereceğiz. Suluklarımızı asacağız sevgili arkadaşlar. Ondan sonra da işe doğru devam edeceğiz. Evet, bugün sizlerle gene bir arkadaşımızın sormuş olduğu bağırsak enfeksiyonları hakkında konuşacağım. Ben şimdi e, yavrulu takımlarım olduğu için sevgili dostlar onlara e, mamalarını verirken size de bu konuyu anlatmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Evet sevgili dostlar. Bağırsak enfeksiyonu bildiğiniz gibi kuşlarımızda e, ortaya çıkan bir hastalık. Fakat e, bağırsak enfeksiyonunu e, karıştıran arkadaşlar, arkadaşlarımız var. Neyle karıştırıyorlar bağırsak enfeksiyonunu? E, ishal ve astımla e, bağırsak enfeksiyonunu karıştıran çok arkadaşımız var. Tabii ki e, ishal olduğu zaman kuşunuz sevgili dostlar önleminizi bir an önce almanız gerekiyor ki ilerleyen durumlarda e, daha farklı hastalıklara yol açmasın. Şimdi bildiğiniz gibi e, bağırsak enfeksiyonunda sevgili dostlar aynı şekilde kuşumuzun kabarması, yemden kesilmesi, e, kuyruğunun aşağıya yukarıya doğru hareket etmesi, yani astım gibi arkadaşlar kuyruğun aşağı yukarı hareket etmesi sevgili dostlar e, bu şekilde hastalık belirtisi gösteriyor. Fakat e, bildiğiniz gibi e, bağırsak enfeksiyonunda, e, umarım sesim geliyordur. Bağırsak enfeksiyonunda sevgili dostlar e, genelde siyah bir dışkı olur ve kuru olur sevgili arkadaşlar. E, fakat ishalde e, bildiğiniz gibi e, popoya arkadaşlar dışkının yapışmasında nemlidir ve dağınıktır. Ayrıca e, dışkı da e, sıvı bir şekildedir. Fakat e, diğer türlü bağırsak enfeksiyonunda da popoya yapışan dışkı bütün halinde yapışır ve uzundur, kurudur sevgili arkadaşlar. O yüzden bunu karıştırmayalım. E, ikisindeki özellikler e, bu şekilde ayırabilirsiniz. Bağırsak enfeksiyonuyla alakalı. E, kısa bir video çekeceğim. Çünkü e, bir karıştırma söz konusu olduğunu fark ettim. Ve bir arkadaşım da yanlış hatırlamıyorsam e, bir abonemiz de e, Epsoli diye geçiyor olması lazım. O arkadaşımıza e, demiş ki bize e, böyle böyle karıştırmalar var. E, Bunun hakkında da bir video çekersen sevinirim demiş. Dediğim gibi sevgili dostlar, ishalde dışkı gene popoya yapışır. Fakat e, sıvı bir dışkıdır. Bağırsak enfeksiyonunda sevgili arkadaşlar dışkı popoya yapışabilir. Uzun ve kurudur sevgili dostlar. Sakın bunu e, kuyruk sallama var diye astımla karıştırmayın. E, tabii ki bağırsak enfeksiyonuna kuşumuzun yakalanma sebepleri gene her zaman söylediğim gibi üretimhanenizdeki hijyen şartları, e, bayat yemler e, ve e, tabanınızda ızgara olmayışı, tüneklerinizde e, dışkının yapışık olması gibi birçok nedeni de var. O yüzden ishal olduğu zaman bir an önce e, kuşlarınızın sevgili arkadaşlar bakımını yapın. E, çünkü ishali seyreden bir e, hastalık düzeni bağırsak enfeksiyonu. Bu yüzden kuşlarımıza e, gerekli olan e, ilaç ve takviyeleri zamanında yapmanız gerekiyor. Tabii ki ilk etaplarda bağırsak enfeksiyonunun e, bir üç beş gün boyunca sarımsaklı su deneyebilirsiniz. Fakat geçmezse e, ilaca geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu esnada kuşlarımızın bağırsağının daha iyi çalışabilmesi için e, yeşillik verebilirsiniz. Tedavi esnasında sevgili dostlar, çünkü dışkılar katı, uzun, kuru olduğu için e, yeşillik kullanabilirsiniz. Daha sonrasında eğer e, sarımsaklı su ile geçiremezseniz tabii ki e, ilaca başvurmanız gerekecek. İlaç ismi e, vermek istemiyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü e, siz kullanırsanız işinize yaramayabilir. E, ben kullanmışımdır, sonuç almışımdır. Bildiğiniz gibi ben pek ilaç tavsiyelerinde bulunmuyorum. E, böyle konularda, antibiyotiklerde veya herhangi bir şeyde sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilk olarak e, bir sarımsaklı su yaparsanız sevgili dostlar, geçmezse de e, zaten e, birçok ilaç mevcut bu konularda. E, ilaç takviyesine geçebilirsiniz dostlarım. Evet, bugün yavrulu takımlarımız olduğu için gene sabahın erken saatlerinde e, takımlarımıza, yavrulu takımlarımıza mamalarını veriyorum. Arkadaşlar, niçin veriyorum mamalarını her gün yavrulu takımlarımızın? E, kuşlarımız yavrularına daha iyi baksın, daha zinde olsunlar e, ve yavrularımız daha iyi gelişsin. Bu yüzden de yavrulu takımlarımıza ben her gün mamalarını veriyorum sevgili arkadaşlar.
Evet, abone sayımız ufak ufak binlere doğru yaklaşıyor sevgili dostlar. İlginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Dışkıyla alakalı, dışkılarla alakalı da e, video isteyen abonelerimiz var. Dışkıları arkadaşlar ne yapacağız? E, tek tek çekmeyi düşünüyorum. Yani işte siyah dışkı, e, ishal dışkı, daha sonrasında sarı dışkı, sıvıların renkleri gibi arkadaşlar dışkıyla alakalı videolarımızda sizlere ulaşacak İnşallah ilerleyen zamanlarda. Şu anda e, ilk etapta çekmek istediğim video kuru mama videosu. Kuru mama hazırlayacağız arkadaşlar. E, çok arkadaşımız istemiş e, hangi mamayı kullanıyorsun diye. Bildiğiniz gibi ben her zaman söylüyorum, mama kullanmadığımı söylemiştim. E, bu yüzden de sevgili arkadaşlar tüm kuru mama çekimimizi ilerleyen e, videolarda sizlerle paylaşacağım. Evet, dediğim gibi kısa bir video olsun istedim. Karışıklık olmamasın babında. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere sevgili dostlar. Hepinize hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bizleri desteklemeyi de unutmayın. Biz de emeğimizin karşılığını bu şekilde sizlerden almış olalım. Ee, videoların altına gene her zaman olduğu gibi sorularınızı sorabilirsiniz. Gördüğüm sürece zaten cevapladığımı da e, farkındasınız, görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ben şimdi mamalarımı dağıtıyorum, suluklarımı takıyorum. Oradan da arkadaşlar ufak ufak işe doğru yolumuza bakacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.